Bugün iyi başladık. İlk 20 dakika birçok korner oldu. Biz de şansları yakaladık. Ancak Fenerbahçe sonrasında şansı yakaladı. İyi başladık aslında. Sonra 0-1 oldu. Fenerbahçe gol attı. Bir sonraki aşamada biz sanki biraz heyecanlandık. Hızlı oynamak zorunda kaldık. Hatalar yaptık o süreçte. Sonra topu kontrol etme hakimiyetimiz biraz azaldı bu devrede. Fener ise bu devrede iyi oynadı. Ardından Fenerbahçe bu iyi oynadı. Ardından kontrolümüz, hakimiyetimiz bizim düzeldi. Ama orta sahada iyi oynadık bu süreçte. Sonra iki gol atıldı. Ardından penaltı geldi ve penaltı geldi ve iş zaten iş işten geçmişti bu noktada, bu süreçte. İki gol aslında fazla geldi. Fenerbahçe, doğruyu söylemek gerekirse, bugün iyi oyun sergiledi. Bunu kabullenmemiz gerekiyor ve önümüze bakmamız gerekiyor. Önümüzdeki maçlara bakmamız gerekiyor. Biz iyi başladık, iyi bir maç sergiledik aslında. Kaliteli bir ekiple sahaya çıktık her şeyden önce. Ekibimiz iyiydi ama top kaybımız özellikle ilk devrede çok fazla oldu ve gitgide top kaybımız arttı. Artış gösterdi ve gereksiz top kayıplarımız oldu. Bazen aklımızı kullanmadan oynadık, hızlı oynadık. Fenerbahçe ise kaliteli bir oyun sergiledi. 3 gol yedik, 3 gol fazla. Bu bir deneyim. Biz de bu deneyimden ders çıkarmamız gerekiyor. Ve pazar günü daha iyi oynamayı umut ediyoruz. Evet, bunun için sanki bir mucizeye ihtiyacımız varmış gibi konuşuyorsunuz soruyu yöneltirken de. Sonuç neyse o şu anda. Bunun için ileriye bakmamız gerekiyor. Eğer ki bugünün sonucu, skoru 0-1 olsaydı farklı konuşurdum, farklı düşünürdüm. Ama şu an durum ortada. O yüzden biz de bu durumu, bu sonucu kabullenmemiz ve önümüzdeki maçlara bakmamız gerekiyor.